En küçük doğal sayı sıfırdır. Sıfır pozitif veya negatif değildir. İşareti yoktur da diyebiliriz. Sıfır dışındaki doğal sayılara sayma sayıları denir. Sayma sayıları N harfi üzerine artı işaretiyle gösterilir. N artı birden başlar ve sonsuza kadar devam eder. Doğal sayılardan sıfırın çıkartılmasıyla da bulunabilir. İki rakamın toplamı en çok, en büyük rakamımız dokuz olduğu için dokuz artı dokuzdan on sekiz olarak bulunur. İki farklı rakamın toplamı en çok dokuz artı sekizden on yedi olarak bulunur. İki farklı rakam dediği için en büyük rakamımız olan dokuzu iki kere kullanamıyoruz. İki farklı rakamın toplamı en az sıfır artı birden bir olarak bulunur. A ve B birbirinden farklı doğal sayılardır. A çarpı B otuz altı olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada A ve B yerine çarpımları otuz altı olacak şekilde değerler vermemiz gerekiyor. A yerine otuz altı, B yerine bir yazdığımız zaman otuz altı çarpı birden çarpımları otuz altı, toplamları ise otuz yedi olacaktır. A yerine on sekiz, B yerine iki yazdığımızda çarpımları otuz altı, toplamları ise yirmi olur. A yerine on iki, B yerine üç yazdığımızda çarpımları otuz altı, toplamları on beş olur. A yerine dokuz, B yerine dört yazdığımızda yine çarpımları otuz altı, toplamları ise on üç olacaktır. A yerine altı, B yerine altı yazdığımız zaman çarpımları otuz altı ve toplamları da on iki olmasına rağmen soruda bizden birbirinden farklı doğal sayılar istediği için bunu kullanamayız ve doğru cevabımız A seçeneğidir. A, B ve C doğal sayılardır. A çarpı B çarpı C eşittir otuz altı olduğuna göre A artı B artı C toplamı en çok kaç olur? Burada A, B ve C yerine çarpımları otuz altı olacak şekilde değerler vermemiz gerekiyor. Birbirinden farklı sayı kullanın gibi bir ifade geçmediği için aynı sayıları kullanabiliriz. Aynı şekilde bir sayının bir ile çarpımı yine kendisine eşittir. Buna göre A yerine otuz altı, B yerine bir yazarsam otuz altı çarpı birden sonucumuz otuz altı gelecektir. Aynı şekilde C'ye de bir yazabiliriz. Böylece otuz altı çarpı bir çarpı bir bize otuz altı sonucunu verecektir. Toplamları ise otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz yapar. Buna göre toplamımız en fazla otuz sekiz olabilir. Rakamları toplamı on olan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır? İki basamaklı doğal sayımız A B olsun. Rakamları toplamı yani A artı B'nin on olmasını istiyoruz. Burada A ve B yerine toplamları on olacak şekilde rakam değerleri vermemiz gerekecek.
A yerine bir, B yerine dokuz yazdığımız zaman on dokuz sayısının rakamları toplamı ondur. Aynı şekilde doksan bir, yirmi sekiz, seksen iki, otuz yedi, yetmiş üç, altmış dört, kırk altı ve elli beş sayılarının da rakamları toplamı on olacaktır. Buna göre iki basamaklı rakamları toplamı on olan dokuz tane doğal sayı yazabiliriz. A ve B doğal sayılardır. A çarpı B eşittir yirmi dokuz olduğuna göre A artı B toplamının kaç farklı değeri vardır? yirmi dokuz asal bir sayıdır. Bu yüzden bir ve kendisi olan yirmi dokuz haricinde doğal sayı çarpanı yoktur. Bu durumda A yerine bir, B yerine yirmi dokuz yazdığımız zaman A artı B toplamını otuz olarak bulabiliriz. A ve B yerine farklı rakamlar yazamadığımız için A artı B toplamının yalnızca bir değeri vardır diyoruz. A ve B doğal sayılardır. A artı B eşittir on beş olduğuna göre A çarpı B çarpımının kaç farklı değeri vardır? Burada A ve B yerine toplamları on beş olacak şekilde değerler vermemiz gerekiyor. A yerine on beş, B yerine sıfır verebiliriz. Toplamları on beş, çarpımları ise sıfır olacaktır. A yerine on dört, B yerine bir verebiliriz. Böylece çarpımları on dört. A yerine on üç, B yerine iki yazdığımızda çarpımları yirmi altı. A yerine on iki, B yerine üç yazabiliriz. Çarpımları otuz altı. A yerine on bir, B yerine dört yazabiliriz. Çarpımları kırk dört olur. A yerine on, B yerine beş yazdığımızda çarpımları elli. A yerine dokuz, B yerine altı yazdığımızda çarpımları elli dört. A yerine sekiz, B yerine yedi yazdığımızda çarpımları elli altı olacaktır. Buna göre toplamları on beş, çarpımları ise birbirinden farklı değeri olan A çarpı B çarpımının sekiz farklı değerini bulmuş olduk. Cevabımız C seçeneğidir. A ve B doğal sayılardır. A üzeri B eşittir altmış dört olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? A yerine altmış dört, B yerine bir yazdığımız zaman altmış dördün birinci kuvveti altmış dörde eşittir. Burada yazdığımız A ve B değerlerini toplayalım. A yerine altmış dört, B yerine bir yazmıştık. Toplamları ise altmış beş oldu. A yerine sekiz, B yerine iki yazabiliriz. sekizin ikinci kuvveti altmış dörde eşittir. A yerine sekiz, B yerine iki yazmıştık. Toplamları on oldu. ikinin altıncı kuvveti yine altmış dörde eşittir. A yerine iki, B yerine altı yazdık ve toplamları sekiz oldu. dördün üçüncü kuvveti altmış dörde eşittir. A yerine dört, B yerine üç yazdığımızda toplamları yedi olacaktır. Buna göre A artı B toplamı on iki olamaz diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir. Karesi iki basamaklı olan altı tane doğal sayı vardır.
dördün karesi on altıdır ve iki basamaklıdır. beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir. onun karesi olan yüz üç basamaklı olduğu için onu sayamıyoruz. Böylece karesi iki basamaklı olan altı tane doğal sayı vardır diyen birinci öncül doğrudur. Karesi kendisine eşit olan iki doğal sayı vardır. sıfırın karesi sıfır çarpı sıfır eşittir sıfır. Demek ki sıfırın karesi kendisine eşittir. birin karesini aynı şekilde inceleyelim. birin karesi bir çarpı bir demektir. Sonucu bire eşittir. birin karesi de yine kendisine eşit olacak. Böylece ikinci öncülümüz de doğrudur. Karesi kendisine eşit olan iki doğal sayı vardır. Küpü kendisine eşit olan üç doğal sayı vardır. sıfırın küpünü incelediğimiz zaman sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır sonucu sıfır olacaktır. sıfırın küpü kendisine eşit. birin küpüne baktığımızda bir çarpı bir çarpı bir bize bir sonucunu verecektir. birin küpü de kendisine eşit. Küpü kendisine eşit olan sıfır ve bir haricinde başka bir doğal sayı yoktur. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır diyoruz. Bize doğru olan öncülleri sorduğu için bir ve iki yani B seçeneği doğru olacaktır. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere x çarpı y eşittir yirmi dört olduğuna göre x artı iki y en çok kaçtır? X artı iki y ifadesini büyük yapabilmemiz için başlangıcında iki katsayısı bulunan y değerini olabildiğince büyük seçmemiz gerekiyor. X çarpı y eşittir yirmi dört ifadesini yakından inceleyelim. Y yerine en fazla yirmi dört yazabiliriz. X yerine de bir doğal sayısını yazdığımız zaman bir kere yirmi dört yirmi dört olacaktır. O zaman bizden istenen ifadede x ve y değerlerini yerine yazalım. X yerine bir, y yerine yirmi dört yazdığımız zaman bir artı kırk sekizden cevabımız kırk dokuz olacaktır. Demek ki x artı iki y en çok kırk dokuz olabilir. Cevabımız E seçeneğidir.